Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Gigabyte'ın en baba anakartlarından biri olan Z beş yüz doksan Aorus Xtreme modelinin incelemesini gerçekleştireceğim. Ama sadece anakartın incelemesini değil, bir de elimde bulunan Intel'in on bir bin yedi yüz K işlemcisiyle bir hız aşırtma testi gerçekleştirdik. Onu da zaten videonun ilerleyen kısmında sunacağım. Bu anakartın öyle bir kutu içeriği mevcut ki bunu sizlere tarif etmek gerçekten on on beş dakika bu videoyu uzatırdı. Bu sebeple videomuza zaten parça parça değineceğimizden kutu içeriğini de ayrıca sunmuş olacağım arka plan görüntüleri üstünden. Şimdi vakit kaybetmeyeyim ben. Şu ağır anakartı bayağı bir ağır, yaklaşık bir buçuk kilo geliyordur değil mi bu açı?
İki rahat var.
İki rahat var değil mi? Gerçekten gülle gibi bir anakart. İlk baş tasarımından başlayayım. Vallahi bu anakartın tasarımı nasıl anlatılır ben bile bilmiyorum açıkçası. Her yeri kapkara arkadaşlar. Sanki siyah bir pelerinle donatılmış gibi. Bildiğiniz kara şövalye ya. Ee, M iki yuvalarından tutun da P C Express slotlarının çevresi, arka I O paneli, RAM yuvalarının sağ tarafı, her yerinin üstünde alüminyum soğutucular ve kaplamalar yer almış durumda. Bu hem sert, şık bir görüntü kazandırıyor hem de soğutma performansına katkı sağlıyor. Ama tabii ki de her yerinin bu denli kapalı olmasını Aorus artıya çevirmiş durumda. İlk baş o kısmına değineyim arkadaşlar. Genelde anakartlarımızın alt ve sağ taraflarında belli başlı çıkışlar bulunur. İşte U S B girişleri, fan bağlantı noktaları. Aorus Xtreme serisinde bunların hepsini bütünleştirmiş ve grup halinde toparlamış. Mesela anakartın en alt sol köşesinde bir tane H D audio bağlantısı, bir de BIOS switch'ler yer almış. Fakat bunun üstünde de bir kapak var. Hemen şu alt tarafa arkadaşlar. Yani bunu bile gizlemeye adam şöyle bir parçayla düşünmüş. Orada bir görüntü bütünlüğü sağlamış. Sağ tarafına baktığımızda ise tüm çıkışlar yatay bir şeyde. Yani dikey konumlandırmamışlar. Bu sayede kablo bağlantılarını yaptığınız zaman kasa içindeki çirkin görüntü de yok oluyor. Hatta arka plandaki videoda görürsünüz. Ben Corsair'in bir kasına bu anakartı monte ettim. Sağ tarafında neredeyse sıfır kablo görüntüsünü elde ettim. Keşke bu yapıyı diğer marka anakartlarda da görebilsek. Yani fanlar tek bir bölgede, en üst tarafında yirmi dört pin altında, alt tarafına doğru SATA ve U S B bağlantıları hepsi grup grup çok güzel bir şekilde düzenlenmiş. Bu kısmıyla çok vakit kaybetmeyeyim ve soket yapısına geçeyim şimdi. L G A bin iki yüz soket yapısında arkadaşlar şu an hatta üstünde Intel'in on bir bin yedi yüz K işlemcisi de takılı durumda. Ama tabii ki de sadece Intel'in on birinci nesil değil, onuncu nesil işlemcilerini de bu anakartla kullanabiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir unsur söz konusu: Intel on birinci nesil işlemcilerinde hem C P U veri yollarını kullanarak Gen dört özelliğini sağladı, hem de yine işlemci hattı üzerinden iki tane Thunderbolt girişini de mümkün kıldı. Tabi bu noktada Gen dört veri yolundan ve bu Thunderbolt'lardan yararlanabilmeniz için Intel'in on birinci nesil işlemcilerini de kullanmak zorunda oldunuz. Çünkü Intel'in onuncu jenerasyon işlemcilerinde Gen dört desteği bulunmuyordu. Sadece chipset üzerinden bunu beslemek de çok sağlıklı değil arkadaşlar. Bu sebeple birinci P C Express slotu ve birinci N V M E M iki yuvalarında Gen dört desteğinden yararlanabiliyorsunuz. Şimdi hızlıca P C I Express slotlarına da bakalım ve N V M E M iki yuvalarına değinelim. Z beş yüz doksan Aorus Xtreme anakartımıza toplamda üç adet P C I Express X on altı slotu yer almış. Her biri metal korumaya da sahip bir şekilde sunulmuş. En üstteki birinci slotu X on altı Gen dört veri yoluyla kullanabiliyorsunuz. Bir ortadakini ise Gen üç X sekiz, en alttaki ise yine Gen üç X dört veri yoluna sahip bir şekilde arkadaşlar. Çoklu ekran kartı desteği de var elbette. Nvidia S L I veya A M D Crossfire gibi kurumlara da oldukça müsait. N V M E M iki yuvaları ise tamamıyla anakartın P C I Express slotların arasında yer almış. Hepsinin üstünde metal soğutucular bulunuyor. Önce bunları sökmemiz lazım. Bayağı bir vida sökmemiz gerekti. Bu alüminyum soğutucuların her birinin altında termal pedler zaten bulundurulmuş. E, toplamda üç tane yirmi iki seksen standardını destekleyen M iki yuvası bulunuyor bu anakartta. Sadece en üstteki Gen dört X dört veri yoluna sahip. Diğerleri yine X dört veri yolunda ama Gen üç standardında. yedi gigabyte okuma yazma performansına sahip Samsung dokuz yüz seksen Pro gibi N V M E M ikiler kullanmak istediğiniz zaman sadece birinci yuvayı kullanmanız gerekli arkadaşlar. Ama Aorus burada bir de kutu içeriğine Aorus Pro Gen dört adaptör adında bir N V M E M iki adaptörü eklemiş arkadaşlar. Bu adaptör Gen dört desteğine sahip, toplamda iki adet N V M E M iki S S D'yi destekliyor ve RAID gibi kurulumlara da, e, imkan tanıyor arkadaşlar. Aorus'un yapmış olduğu testlerde bunun içine iki tane yüksek okuma yazma performansına sahip Gen dört S S D taktığınızda on dokuz gigabyte gibi okuma yazma performanslarına ulaşabiliyorsunuz. Ama tabii ki bu adaptör normal kullanıcının işine yaramaz. P C I Express slotundan feragat edip C P U render bazlı animasyon ve üç boyutlu modelleme yapan kişiler, e, bu tür adaptörleri kullanır ve tercih ederler diyorum ve devam ediyorum incelemeye. Hızlıca RAM yuvalarına değineyim. Sonrasında arka panel çıkışlarını göstereceğim sizlere. Toplamda dört adet DIMM yuvası yer almış. Tüm bu yuvaların hepsi yine metal korumalara sahip bir şekilde toplamda yüz yirmi sekiz gigabyte kapasiteye varan D D R dört RAM'leri de kullanmanız mümkün. Ayrıca X M P profili ile beş bin dört yüz megahertz'e hız aşırtılmış frekansları da takmanız mümkün arkadaşlar. Tabii ki de beş bin dört yüz megahertz'te RAM bulmanız oldukça zor olur ama anakart bu desteği sizlere sunmuş elbette. Şimdi şu arka çıkışları göstereyim. Ondan sonra zaten şu MOSFET beslemelerinden bahsedip işlemcimizin hız aşırtma değerlerine geçeceğim. I O panel tarafında bulunan bağlantılar Z beş yüz doksan Aorus Xtreme anakartına yakışır bir şekilde oldukça göz doldurucu. En üst kısımda iki tane buton yer almış. Biri Clear C M O S, diğeri ise Q-Flash Plus olarak geçiyor. Ee, Clear C M O S butonuna bastığınız zaman BIOS'unuzu hızlıca resetleyebiliyorsunuz. Yani anakartın üstünden yok pili söktüm, yok bilmem ne yaptım gibi uğraşmanıza gerek kalmıyor. Q-Flash BIOS ise U S B bellekler sayesinde anakartınızın BIOS update'lerini gerçekleştirmeniz için bir kolaylık oluyor elbette. Hemen alt kısımda Wi-Fi altı desteğine sahip Intel'in A X iki yüz bir yongalı bağlantıları yer almış ki kutu içerisinden zaten bu girişler için ekstra iki tane anten çıkıyor arkadaşlar. Bu sayede iki nokta dört gigabitlik kablosuz bağlantıyı da elde etmiş oluyorsunuz. Ama tabii ki Gigabyte'a bu da yetmemiş ve bu anakarta toplamda iki tane R J kırk beş LAN bağlantısı eklemiş. Fakat bunlardan bir tanesi Intel'in iki buçuk gigabit hızları destekleyen girişiyken diğeri Aquantia'nın yongasına sahip on gigabitlik Ethernet portu. iki buçuk gigabit hızları destekleyen porttan internete bağlanırken on gigabitlik porttan ise N A S gibi cihazlarınızdan veri aktarım imkanınız mümkün oluyor arkadaşlar. U S B girişlerine baktığımızda ise toplamda sekiz tane tip A bağlantısı yer almış durumda. Bunların hepsi U S B üç nokta iki Gen iki standardını destekleyebiliyor. Ama bu anakartta farklı olan ve Intel'in on birinci nesil işlemcilerinin desteklediği Thunderbolt bağlantıları göze çarpıyor. Her iki giriş ise Thunderbolt dört destekli. Bu sayede kırk gigabitlik veri aktarım imkanları söz konusu ki sadece veri aktarımı değil bir de görüntü aktarımını da mümkün kılmışlar. Her iki porttan da beş K çözünürlüğe sahip görüntüler elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de alt tarafta bir adet optik ve toplamda beş adet jacklı yapıda ses giriş çıkış portları yer almış durumda ki zaten e, Aorus'un Z beş yüz doksan Extreme anakartında Realtek'in A L C yongası ile beraber E S S'nin Sabre D A C'ları yer almış. Wima ve Nichicon kapasitörlerle de desteklenmiş ki Aorus anakartlarının zaten ses yongaları mükemmel. Hi-Fi standartında ses deneyimi yaşatıyor sizlere arkadaşlar ama tabii ki Gigabyte bununla da yetinmemiş. Sizleri anakarta mahkum etmemek için kutu içeriğine E S S Sabre D A C'lara sahip bir adaptör koymuş. Bu adaptör çok şık, karizma, sert bir kutu içerisinde çıkıyor arkadaşlar. Bir ucunda tip C girişi görebiliyorsunuz. Diğer tarafında ise üç buçuk inç jacklı bir bağlantı yer almış durumda. Bu adaptörü laptopunuza, telefonunuza veya Android tabletlere bağlayabiliyorsunuz. Fakat iOS desteği bulunmuyor. Yani Apple'da kullanamıyorsunuz. İçinde bulunan E S S Sabre D A C'lar sayesinde, yani bir ses kartı var bunun içinde arkadaşlar. Yine Hi-Fi standartında ses kalitesini farklı cihazlarda kullanmanıza da olanak tanımışlar. Şimdi vakit kaybetmeyelim ve anakartımızın işlemci besleme tarafındaki yapıya bir göz atalım ve ondan sonrasında hız aşırtma testimize geçelim. Gigabyte'ın Z beş yüz doksan Aorus Xtreme anakartında Intel'in on birinci nesil işlemcilerini güçlü bir şekilde besleyebilmek adına toplamda yirmi artı bir fazla bir MOSFET yapılandırmasına yer verilmiş. Her bir MOSFET yüz amper besleme sağlayabiliyor. Biliyorsunuz zaten on birinci nesil işlemciler aşırı yüksek güç tüketimiyle ön plana çıkmış durumda. on bir bin dokuz yüz K zaten üç yüz üç yüz elli wattlık güç tüketim değerlerini önceki yapmış olduğumuz testlerde bizlere sundu. on bir bin yedi yüz K'sı overclock ile yüz seksen wattlara çıktı arkadaşlar T D P değeri. Tabi bu noktada anakartın beslemesi için yerleştirmiş olduğu dört artı dört binlik sekiz pin olarak adlandırdığımız güç girişlerinden de iki tane yer vermesi oldukça mantıklı bir hamle olmuş. Şimdi ilk olarak BIOS tarafını göstereyim hızlıca. Biz işlemciye hız aşırtmayı BIOS tarafından gerçekleştirdik. Biraz daha sağlıklı. BIOS'ta Tweaker kısmında C P U Upgrade alanı bulunuyor. Burada Default, Gaming veya Advanced diye üç tane seçenek sunulmuş. Standart aldığınızda Default olarak geliyor sizlere.
Gaming'de işlemcinize sadece artı bir çarpan olarak hız aşırtma yapıyor. Advanced ise artı üç çarpan katarak işlemcinin tüm çekirdeklerini dört nokta dokuz gigahertz'e çıkartıyor. Burada aklınız karışmasın diye bir açıklama da yapacağım elbette. Mesela işlemcileri satın alırken üstte işte beş nokta iki gigahertz, beş nokta bir gigahertz hız aşırtmalı Turbo Boost özelliğinde çalışıyor gibi ibareler mevcut. Fakat o tek çekirdek frekansı, bazı arkadaşlar tüm çekirdeğinin beş gigahertz'te beş nokta iki gigahertz'te çalışacağını varsayabilir. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. E, yazılım üzerinde e, Gigabyte zaten Application Center'da overclock profili eklemiş. Orada tüm çekirdekleri beş nokta ikiye çıkartabiliyor. Fakat yine o overclock da tüm çekirdekleri beş nokta ikide stabil bir şekilde çalıştırmıyor yaptığım testlerde. Bu sebeple biz e, BIOS üzerinden Advanced modu aktif ettik ve dört nokta dokuz gigahertz'te tüm çekirdek ve izlekleri rahatlıkla kullanabildik. Şimdi almış olduğumuz değerlere bakalım. Sağ tarafta Hardware Info yazılımımı görebiliyorsunuz. Tüm e, ısı değerlerini bu tabloda ben gözlemliyorum. Sol tarafta C P U Z üzerinden stres testimi başlattım arkadaşlar. Tüm çekirdeklerimin dört nokta dokuz gigahertz frekansta stabil bir şekilde çalıştığını görebilirsiniz. Intel'in on bir bin yedi yüz K işlemcisini standart bir şekilde kullandığınızda tüm çekirdek dört nokta altı gigahertz'lere çıkıyor ve voltaj değerleri burada bir nokta iki yüz yirmi dörtlerde. Fakat biz dört nokta dokuz gigahertz'e çıkarttığımızdan dolayı işlemci voltajı bin üç yüz kırkları yer yer geçiyor. bir nokta otuz dört volt diyeyim, aklınız karışmasın arkadaşlar. Kullandığımız soğutucu Gigabyte'ın WaterForce serisi üç yüz altmış milimlik radyatöre sahip yeni modellerinden, gerçekten çok güzel soğutma performansına da sahip. Aldığımız değerlere de gelecek olursak dört nokta dokuz gigahertz frekansta tüm çekirdek ve izlekleri kullandığımızda işlemci en fazla yetmiş bir derece sıcaklıkları gördü. Bu çok güzel bir oran. Tabi soğutucunun katkısı var. Güç gidim değerleri yüz altmış ile yüz seksen watt aralığında gidip geldi. Hız aşırtma gibi işlemlerde anakartımızın MOSFET'lerine daha fazla yük bindiğinden dolayı soğutucuların ne denli etkili olduğu da önem arz ediyor ki burada da Gigabyte'ın Z beş yüz doksan Aorus Xtreme anakartının MOSFET'leri en fazla kırk bir kırk iki dereceleri gördü. Bu anakartın da kullanmış olduğu fin olarak adlandırdığımız yapıdaki soğutması da çok güzel. Direct Touch olarak adlandırdığımız bakır boru direkt sağ ve üst tarafta yer alan MOSFET'lerin yüzeyine birebir temas ediyor. Bu sayede sıcaklığı hızlı bir şekilde emiyor ve bu boruya sabitlenmiş olan alüminyum kanatçıklar yardımıyla hızlıca dışarı aktarılıyor. Önceki Aorus serisi anakartlarda da bu yapıya sahip soğutucuları her daim takdir ettim arkadaşlar. Mesela rakip markalara baktığınız zaman tek parça alüminyum metal soğutucu blokları bulunuyor. Bu da ısının hızlı transfer edilmesini düşürüyor. MOSFET sıcaklıklarını da yükseltebiliyor. Fakat bakır borulara birleştirilmiş olan ince alüminyum kanatçıklar daha hızlı ısı transferi sağlar ve MOSFET'inizi de serin bir şekilde çalıştırır. Bu sayede overclock potansiyeliniz de yükselir arkadaşlar diyorum ve açıkçası başka de gerek duymuyorum. Zaten Aorus Xtreme serisi anakartların canavar gibi olduğunu çoğunuz bilirsiniz.
Yani bu anakart için diyecek bir söz yok gerçekten de. Taş gibi bir anakart. Böyle bir anakartı on bir bin dokuz yüz K gibi bir işlemciyle test etmemiz gerekirdi ama maalesef elimizde yok. Intel'in on bir bin yedi yüz K gibi bir işlemcisine bile güzel bir hız aşırtma potansiyeli sağladı ve oldukça serin de çalıştırabildi, düzgünce de besleyebildi. sekiz çekirdek ve on altı izleğe sahip hız aşırtılabilir. Güç tüketim sorunu benim için dert değildir. Anakart işlemciyi düzgün beslesin. on bir bin yedi yüz K veya on bir bin dokuz yüz K gibi işlemci kullanayım dediğiniz noktada böyle bir anakart gerçekten çok güzel bir tercih olur. Bazı arkadaşlar eleştirebilir. Abi bu anakart işte altı bin yedi bin T L, yani tam fiyatını bilmiyorum ama o kadar pahalıdır herhalde. Ee, bize gelmez bu tür anakartlar, niye inceliyorsun diyorsunuz. Dediğim gibi bu anakartları iş için kullananlar da var. Çünkü adamlar içine Gen dört destekli dual N V M E M iki takılabilen adaptörler yerleştiriyor. Ee, bunu kullananlar dediğim gibi üç boyutlu animasyonla uğraşanlar, üç D çizimler yapanlar, G P U render alanlar, bu gibi kişiler var ve o tür insanlara da bu tür anakartları göstermek amaçlı incelemeleri gerçekleştiriyoruz diyorum arkadaşlar. Ve videoma da burada son veriyorum. Umarım incelemeyi beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.